Arkadaşlar bugün tam beş dakika boyunca bunu kaldırıp indireceğim. İnşallah ölmem. Hadi başlayalım. Yavaş yavaş yapıyorum ki kaslarım çıksın. Çok kassız. O zaman yedi buçuk kiloyu nasıl taşıyorsun? Kolay. Zor gelen mi var? Ben bir ara otuz kilo taşımıştım. Yaşım dokuz. Turan Tavus. Ben kaldırıyorum. Kamerada kendime baktım. Şey, <laughs> deviriyordum. Babam her an çağırabilir. O yüzden zamanınızı geçmesi lazım. Bu arada kolay mı? altı dakika yaparım. beşinci dakikada ben. Beni görüyorsunuz mu? Yoksa karanlıkların prensi gibi. Fazla konuşup nefesimi yormayacağım. Duydunuz. İnşallah mikrofon sesi Oo, ağırlaştı. beş dakika çok fazlaymış. Bu arada bir kere dinlenme hakkım var. Onu en az iki buçuk dakikada yapacağım. Çünkü kameram mı düşüyor, ben mi düşüyorum? Tamam. Ama elimden bırakırsam dinlenme oluyor arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? Siz bana söylüyor. Ya daha iki dakika olmuş. Bakayım. Şimdi oldu. Kaç dakika oldu? İki, <laughs> iki dakikadır kaldırıyorum, çok fazla. <laughs> Hala ağırlaşıyor bu. Bekle bir şey yapacağım. Belki ya. Fazla oyuna gerek yok. Bunu güçlenmek için yaptım. Ben bir kere on üç dakika kaldırmıştım. Ama o sadece şöyle tutaraktı. Öyle kolay kaldırıp indirmek zor biraz. Kaç dakika oldu? İki buçuk. Hah. Bu arada saray saat sekiz. Sadece bir tane, iki tane dükkan kaldı. Ama saat sekiz. Bunlar neyini kapatıyor bilmiyorum.
Bu arada hafif, hafif sanmayın. Çok hafif. <laughs> üç dakika oldu. Dinlenmedim bak. Ay kaldırıyorum. Ben bunu nasıl geri alacağım? Mecbur dinlenmem gerek. Aa kuşlar uçuyor. Ungara be, ungara be. Hiç haltere benzemiyor ya. Tam beş dakika olsun. Çay içmeye gideceğim. Babam yapmış. Ungara meyra. Yukarıdaki şeyi kaldır kaldırabilir miyim? Yakınlaşırsam kaldırırım tabii. Efendim? Aç değilim ben. Aç değilim işte. Ha? Neden yedim mi? Yedim bir tane. Yok. Oğlum. Mola verecek gibi hissetmiyorum. Çünkü on üç dakikalıkta bir tane mola vermiştim. Ya onu da şöyleydi sadece. Böyle kolay. Ne? Eee video. <laughs> Selamünaleyküm. Kaç oldu? Kaç olduğunu dizimi göstererek size yapabiliyorum. Çünkü etraf beyaz. Gösterilen sayı beyaz. Onlara meyra. Çık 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 çık. Çık çık. Bu arada arkaya gidiyorum, dinlenmiyorum. Dengem bozuluyor. Kaldır bir kere. Fazlalarımı çıktı hissediyorum. Hala kiloluyum ama. Bu sıcak havada yapacağım. Gözüme geldi. Bir şey oldu mu? Yok. Son bir tane. Bu arada kolaydı ha. Zorlanmadım hiç. Aynen. Bunu sıcak havada yaparsam çok dönelim. Hadi bye. Bu videoyu YouTube'a atabilir miyim? Atacağım tabii.